Keith Sequeira kimdir? Kanal yedi Hint dizisi Can Yoldaşım Diya Aur Baati Hum'da Memur Roy karakterine hayat veren Hintli oyuncu hakkında bilgi. otuz Nisan bin dokuz yüz seksende Delhi, Hindistan'da doğan oyuncunun mesleği model, oyuncu, spor spikeri. Yaşı iki bin yirmi iki tarihine göre kırk iki, burcu boğa, boyu bir seksen, kilosu yetmiş beş. Eğitimi ekonomi lisans derecesi ve moda tasarım derecesi. Dini Hristiyan, yemek alışkanlığı vejetaryen olmayan. Hobileri yemek yapmak, müzik dinlemek. Medeni durumu evli. İlk evliliğini iki Şubat iki bin beşte Samyukta Singh ile yaptı. İkinci evliliğini üç Mart iki bin on sekizde Rochelle Rao ile yaptı. Sevdiği yiyecekler çikolatalı dondurma, balık, ıstakoz. Favori içkisi viski, en sevdiği içecek cappuccino kahve. En sevdiği seyahat yeri Maldivler. Oyuncu sigara kullanıyor mu? Evet. İçki kullanıyor mu? Evet. Okul döneminde tiyatroda yer aldı. İlk yer aldığı on altı filminde bir restoranda oyuncu yönetmeni tarafından keşfedildi. Ayakkabıları konusunda çok titiz biri, spor yapmasını seviyor. iki bin on dokuzda Nach Baliye dokuz dans reality şovuna katıldı.